Herkese merhaba arkadaşlar ben Tata <laughs> Bugün Minecraft'ın gerçek yüzüne bakıyoruz Ula ben de şu ağacı Ne yapacağım lan Hadi Ula onu nasıl yap? İlk olarak kastı boks. Ula ben bu boks bu nasıl da yani? Daha sonra da arkadaşlar duyduğuma göre Kerem komiser daha söyledi. E bu adam kötü adam ve kötü ya iksir satıyor. Gören gelince adı gel. Aynı şey var arkadaşlar. E bu duyduğuma göre arkadaşlar insan ediyor. aa. Aslı polisin gerçek yüzüne. Daha sonra bebek sonra bebek sonra görecek gerçek onu. Helen like, Aykur'un gerçek yüzüne bakacağız. Bakalım gerçek yüzüne nasıl? Ula Helen like, Aykur yaş. Ama arkadaşlar gerçek yüzüne bakmadan hala kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olun. Tüm bildirim videomuzu beğenmeyi unutmasın. Alak video beğenmiyorlar. Ne yapayım sana? Elimi sallayayım. Ne yapayım ya? Ne yapayım? Ula ben atom bulmaz at. Ula onu nasıl yapacağım? Allah'ın kerem komiser dedi. Johnny yine bugün çok enerjik ya. Harbiden da öyle enerjik yani Kerem Komiser. Umarım Johnny bu enerjini şu kötü adamlara da harcarsın yani. Arkadaşlar yorumları yazın bakalım. Johnny yardım edecek mi etmeyecek mi? Bakalım kimler doğru bilmiş. Şimdiden yorumları yazmayı Bakalım Johnny bana yardım edecek mi yoksa etmeyecek mi? Bakalım. Etmeyecek bence lan Kerem Komiser. Sana bir kötü haberim var bence de etmeyecek ya ben de öyle hissediyorum. Ben hissetmiyorum Kerem Komiser direkt emi em eminim lan. Abartma kanka abartma. Ana bu ne lan şu Bu ne o çok iyi değil mi? Ana bunun ne iyi ana. Ana şu gazlı boksu. O oh, ne kadar... Görüyorsunuz bu la? Ana şöyle şöyle bak la ne azı kaslanmış bu la ne yapmış? Tabii ki de beni örnek almışlar. Hayır bence beni örnek almış ya. Hayır tabii ki de ikiniz yanlış biliyorsunuz. Beni örnek almışlar. Yani beni alır Kerem komiseri alır ama seni almaz. Oo, almaz. Allah Allah benim neyim var mı ya? Allah Allah benim neyim var görev gösteriyor. Bakalım bu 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 nasıl boksu bu la? Ana abi. bir fotoğrafımı çekin bakayım boksu. Gülümse çekiyorum. Ulan çek çek. Ula, çek çek. Ana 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 geliyor ana boksu bu bana saldırıyor. Hadi bakalım yine bilirsin ben seni destekliyorum. Ulan des ulan bu ne kadar güçlü. Oha arkadaşlar kastım bu bizim harbiden çok güçlüymüş ya. Şuna bakın ya. Oo bakalım. Oo bakalım. Ya bakalım. Bunu illa zorla çıkarttım bana. Ya bakalım. Ya bakalım. Seni bir yeneyim de gör gününü. Seni gidiyor. Ula harbi çok kaslı. Ula çok kaslı. Gerek bu sen ne yapıyorsun la? İyiyim sen ne yapıyorsun ya? Ana ben de iyiyim. Ben de iyiyim. Sağ olasın. Bunu bir yenip geliyorum hemen. Bekle Kerem komiser hemen geliyorum. Al bakalım al bakalım bunu ben tek başıma inebilirim arkadaşlar şöyle al bakalım al bakalım şu anda Kerem komisere ihtiyacımız yok ki biz de, sizlerle beraber bunu da yeneceğiz arkadaşlar al bakalım gönlünü görme konuşayım gönlünü kazdım okudum seni yenmeyi boşardık. Tabii ki de ışık olacak hayır. Ana, ana. Bunlar hep abone ol, olmayan videoyu beğenmeyi be, be. tüm açmayanlar yüzünden oluyor arkadaşlar. Sizler gücünüzü göstererek kanalımıza abone olun. Tüm bitirme videosu beğenin ve yorumlar kısmına abone olup like attım yazarsınız. Diğer videoda arkadaşlar burada isminizi göstereceğim. O yüzden arkadaşlar abone olup like attım yazmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bak, Bakalım, bakalım Boksimo'nun gerçek yüzü nasıl akıcı? Göreceğiz. Gerçekten ne kadar komikmiş la. Ulan şunu görüp aydın sana benziyor la. Ulan bana hiç mi? sen Arkadaşlar görmüş olsun ki boksimin gerçek yüzü böyle. O zaman sıradaki... Ulan bu tam bir kazıkçı tipi. O zaten siyah iksir satıyor. Dikkatli ol onu ben tutukladım. Kerem komiser ya ben bir şey yapmadım ki. Allah Allah ya sadece siyah iksir vardı. Hem siyah iksir var hem de insanlara kötü şeyler yaptırıyorsun sen. Sen hapse girmeyi hak ediyorsun. Bu adam siyah iksir ve arkadaşlar insanlara kötü işler yaptırıyormuş. O yüzden bu videoyu beğenen her kişi. Bu adama bir tokat abone olan her kişi de 10 tokat atsın. Hadi bakalım abone olup like atmayı unutmayın. Bakın ben tıklanırsın işte kötü işler yapacaksın olacağım bu. Seni de tatlı liste sana kötü Bakalım sen nasıl gidin Senin gerçek yüzün olsun görelim bakalım Kerem komiser. Ben zaten gerçek yüzünü daha önceden gördüm. Şimdi siz de bakın. Ula ne zaman etli krep yemeye gidiyorsun? Ula etli krep ne alaka Johnny? Psikopat. Arkadaşlar şuna bak bir de takım bir de insanlara kötü işler yaptı. Bir de arkadaşlar siyektir şey satıyor. Sen gidip pislik. Sen gel. Al, al bakalım böyle giyilirsin. Ay bana bir şey al. Ulan ana kerem korsak oldu lan buna? O kadar korktu ki bayıldı yani korkuda. Biz su döker uyandırırız az sonra. Tamam lan ne bakalım gerçek izin. Pislik obat bir yumrukla bayıldılar. Neyse bakalım bakalım Arkadaşlar göreceğiz gibi bu kötü işveren var adamı da gerçek yüzü. Böyle. Harbi ma ula bura Arap bir kral taç yok la. O yüzden bir tak tak la. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kötü adam adamına gerçek yüzü böyle. O da sırada gece sırada Ailes çok rahat. Kerem komiser şimdi dikkat etmeliyiz. şu Ailes Jack denir. adam insan eti yiyormuş göre. O yüzden dikkatli olalım. Yesin işte dana iyi değil mi lan zaten? Ula sen onu nereden din? Ne yapmamız lazım şimdi o zaman? Şimdi ben gideceğim. Siz burada kalın. Size bir şey olmasın. Eğer herhangi bir müdahalede Kerem komiser sen Devreye girersen olur mu? Tamamdır dikkatli olmayı unutma Her zaman izliyor olacağım seni Tamamdır kere kaptan Seyoni sen ne yapacaksın? Ya burada ocak mocak varsa ben bir Kurepio Evet le kurepio Ana neyse ben gidiyorum arkadaşlar ya <laughs> Bakalım ana Arkadaşlar bu insan ne etiyormuş duydum o gün Şöyle yaklaşalım yaklaşalım anam. Ana Ana I çek. Duyuyor musun beni? Ya yani duyabiliyor musun? <laughs> ana ne oluyor? Mermem yaşıma bir, bir, bir şey gelmez ya. Ana, ana bana doğru gel. Git, lan. Oh, oh. Oha arkadaşım ne kadar güçlü bu ya. Oh, oh. O da saldırıyor Kerem Koçlar ama merak etme ben onu yeneceğim. Tamam umarım yenerse dikkatli ol tamam mı tatlı? Tamamdır tamam Kerem Koçlar tamam dikkatli olacağım sen merak etme. Yani baksana arkadaşım nasıl geliyor hani. Bu kız sadece böyle yemek için geliyor. Başka hiçbir şey çık. Ah oh, gelmiyor. Gel buraya gel gel. Yallah. Al, al bakalım al bakalım al bakalım sana bir göstereceğim. Sen bizim kim olduğumuzu bilmiyorsun ha. Bizler çok güçlü biriyiz ha. Al bakalım, al bakalım. Sana bir güzel kimliği göstereceğim ve seni yeneceğim. Seni nereye yollayacağım biliyor musun? Seni buraya yollamayacağım. Burada ah ah oh, asıl polis dikkat et. Ah oh, ah, oh. Ah. Durun bakalım. Hemen ona tuzak kuracağım arkadaşlar. Gel bakalım gel gel gel. Al oh, bakalım. Oh, oh, oh. Akıllıcıdan çok güçlüymüş ailesi çek. Sizler ailesi çek hakkında neler biliyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bak. Hızlı mermi değiştireyim. Hızlı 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 geliyor bak. Nasıl hızlı hızlı, geliyor bak. Nasıl hızlı, hızlı Gel bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Al bakalım şöyle. Al bakalım şöyle, Al bakalım. şöyle. gününü gör bakalım. Ana mermi bitti arkadaşlar. Bunun da mermisi bitti. Tamam bunda biraz mermi. Bunda da mermi yok ya. Mermilerimizin hepsi teker teker bitiyor arkadaşlar. Kılıçla da saldıramıyorum. Çok güçlü bilmiş olduğunuz gibi. Element akıllı bilmiyorum. Ya bakalım. Ya bakalım. Bunlar hasap ya. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Şimdi sana bir güzel güldü göstereceğim. Dur bir dakika. Dur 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 Al bakalım. Böyle güldü görürsün onu. Ana Ana ne kadar korkuydu la. Bakalım gerçek yüzü nasıl böyle açıyor. Bak. Bak. Bura böyle. Bura bura. Bura bura. Bura. Oh, tamam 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 sakin ol sakin ol bu fotoğraf arkadaşlar gömülü bu ayrıca gerçek yüzü böyle arkadaşlar ya oyundakine çok benziyor. Ula menemen hemen yiyeceğim mi la sen de? bir dakika adam daha yeni çıktı savaştan. Ne diyorsun sen? Tamam Johnny şu bizim ben hemen yiyeceğiz. Tamam arkadaşlar ben hemen soğanlı mı soğansız mı olur? Bizim yorumlara yazın. Onun bir kavgasını yapın yorumlarda. Çünkü ben Johnny çünkü sen ne? Ben soğanlıyım. Ben soğansız. Bu soğanlı oğlum. Ay bak yine bak. Ana. Neyse arkadaşlar aynı hızlı çirkinin gerçek yüzüne baktık sonra daha hızlı var. Kerem komiser hızlı polisin gerçek yüzüne bakacağız bakalım. Açıyorum direkt zaten bakalım bakalım. A bu ne ya? ne? Kerem komiser ne yapıyorsun bu? Aziz ama Asli polisi sizi trolledi. Ula Kerem komiser kendimi suçlu gibi izledik. Bu ya bu ne ya? Bu nasıl bir boya hızlı çirkinmiş? Kerem komiser bir abonasını atınca ben çok korktum. Kerem beraber sizi şakaladım. Aşkım çok iyi şaka yaptı değil mi? Evet aşkım ya çabuk kandılar. Ulan nasıl kandık? Ula arkadaşlar eğer Kerem komiser az Hoca şaka yapmamı istiyorsunuz. Video yorumlara yazmayın. Ula şu an çok ula havaya sıkacağım. Ula mene mene s Onu bunu boş verin de bebek Ula bebek zonik sen, sen ne yapıyorsun? Ula bu tatlılık da ne böyle? Oo. Ulaş onu konuna sana yine gel. ben de güzel ben de benden bahsetmeye devam edelim. Sen onu boşur o da menemen. Ula ne yiyecek? Ha? Ula bu Johnny harbi deli la. Yani olabilme ihtimali var cidden deli. O zaman Kerem komiser sen de polissin. E Johnny zaten ben polisim. He tamam hocam iyi. Sen ciddi misin Johnny ya? Maalesef ki ciddi. Evet Kerem komiser maalesef ki ciddi. Neyse bakalım bebek gerçek yüzün olsak. Bu. Ula bu ne la arkadaşlar ya. Şuna baksana sen Johnny ne kadar tatlı değil mi? Ula sen bu tatlılığı nereden aldın la? Abi çok tatlıyım bak. Değil mi Johnny ya? Şuna bakalım keşke sarpı bebek soruyor. O yüzden bu ağabey yok mu? Şu tatlılığa şu sevimliliğe bakıyor ya. Bir de bakıyor. Eliyle uzatıyor. Nere nere bir yere mi işaret? Ula nereye işaret? Ya ne abi? Ula. Ula ne abi? Ula ne yapıyorsun sen? Ula bir şey söyleyeceğim çocuğa. Bebek Sonic, bebek Sonic mi? Ula bunu nasıl tahmin etti bu? Sıradaki ne diyeceksin? Sırada Elan Aykbur var. Yani komşum var. Komşu komşu sen neredesin uzun zamandır? Ha? Bak seni arıyorum. Hmm, Duydum Akara evime girmişsin. Bir dayağı mı hak ettin yani? Ula ben senin evine nasıl gireyim? Senin evim benden 100 km ötede la. Nasıl gireyim la? Olsun sen yine de girmişsindir. Ben yine de seni bir dövüp öldüreyim olmaz mı? Ula sen psikopat mısın zaten? Bak sonra yerin pembe. Gönlün de pembe olsun. Evet evet kanım. Senin kanın da pembe. Ula ne diyor bu canı? Ne? ne diyor bana? Ula mene mene bu da mı gelecek la? Tahta dikkat. Ula ne yapıyorsun? Ula ne yapıyorsunuz la? Beni mi kovalıyorsunuz topu? Al bakalım, al bakalım. Al. Allah, az, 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 az. Al bakalım, bakalım. Gel buraya, gel. Al bakalım, Gel sana bir, Kafana kafana, al Al ula bu nasıl bir kavga lan. Ula al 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 bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. al, bakalım. Allah gel bakalım gel gel Yüzüle ya ne yapıyorsunuz da Ne kavga ediyoruz da Al bakalım al bakalım al bakalım Ya bu nasıl kavga şöyle biz bunu mu izleyeceğiz şimdi ya Evet Kerem komiser böyle bunu izleyeceğiz A few moments later Alın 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 Bakalım ilk kim yorulacak mı Alın Ol lan ol. Ula oturma lan oturarak da. Ne oldu lan ne oldu ne oldu? Ben bıktım ya bu ne böyle? Tamam sen yiyen ya sen yiyen aman aman. Yordun beni. Ula yendim ama nasıl yendim ben de anlamadım arkadaşlar. <laughs> İki saattir dövüşüyoruz. Harbiden de 2 saattir ben bunu nasıl izleyebildim anlamadım. Ben de anlayamadım. Ben beni yiyecektim ha. Unut. Ulan şöyle ne beni ben burada yok. Ana neyse. Onu arkadaşlar Elon Musk tutukladık ve onu hapse götürdük. Çünkü o çok kötü ya beni öldürmeye çalıştı değil mi? Bakalım Elon Musk'ın gerçek yüzü nasıl? Şöyle açalım bakalım arkadaşlar nasılmış. Bu <laughs> ne lan? Arkadaşlar görmüş oldum Elon Musk'ın gerçek yüzü. Bak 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 neler ne? Bu ne bu ne Ana neler neler hep. Ula bu bilim adamıyla el ekler yok. Ula bu nasıl bilim adamıyla ona ekler arkadaşlar. Neyse bir videomuzun daha sonra gelelim. O kadar yoruldum gel bak burada. İki saattir dövüştüm arkadaşlar. Bir saattir ona ekler dövmek istiyorsanız bir yumruk atmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada da kanalımıza abone olmayı varsa kanalımıza abone olun. Tüm bilir mi? İşaret videomuzu beğenmeyi unutmayın derim. Sizi Seni çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Adios amigos.